Bak şöyle söyleyeyim. Müteahhit daha çok ihale istiyor şu anda, değil mi? Vermek zorundasın. Bak. Seni niye desteklediler? Zamanı gelince vereceksin, dağıtacaksın, halk ikna olur. Biraz savunma sanayi, bir, biraz B K sorunu, biraz Ayasofya, seçim öncesi sosyal yardım ve ücret artışı. Bunlarla millet ne yapılıyor? İkna ediliyor, öyle söyleyelim. Ki son seçimlerde yaşanan esasında bu idi. Yani muhalefetin kendisini anlatamaması, ikna edememesinin belki bu bir bedeli oldu ve iktidarda olan bunu fark etti. Dedi ki palyatif, geçici bir takım sözlerle ve çözüm yöntemleriyle biz alıp bu işi götürürüz. Ama bunun getireceği faturanın hangi kaynaklardan nasıl karşılanacağıyla ilgili kimse umursamadı. Vatandaş da umursamadı. Vatandaşlık haftada bir pazartesi günleri verilen hediyelere baktı. Dedi ki ne alabiliyorum? Ben daha fazla sesimi çıkarırsam ne alabilirim? Ki şimdi yine seçim dönemi bu ülkeye geldiğinde tekrar bugün bu tür bir anlayışla hareket edilirse o zaman sorunları daha katlayarak götüreceğiz.
Yine aynı yöntem.
Sözümü şöyle topar- toparlayacağım. Şimdi ben ufukta değişen bir şey olmadığını görüyorum. Çünkü enflasyon devam ediyor, borç artıyor. Siz kredi risk primlerinin azaldığından e, aşağı düştüğünden bahsediyorsunuz. Bu takdirde ucuz kredi bulunanın derdinde. Yine borçlanmak, borçlanacaksın. Yani efendim yüzde on dokuz, yüzde on dokuz, sekiz dolar değil de yüzde beş, altı, yedi ile bulacaksın. Ama yine normal başka ülkelerin borçlanma oranlarından daha fazla faiz oranlarıyla borçlanacaksın. Ana parayı borçlanıyorsun. Onu nereye kullandığın önemli. Bunun faizleri birikiyor. Faizleri ödemek zorundasın. Artan bir döviz var. Dövizle karşı karşıya kaldığında ithalat, ihracat dengesinde ithalat daha fazla. Bunu aşağı düşüremiyorsun. Tüketimi aşağı düşüremiyorsun. Hakikaten öyle iki tarafta böyle enteresan sorunlu bir vaziyette ekonomi karşı karşıya kalmış durumda. Ve şöyle toparlayacağım. E, tasarruf etmek için hakikaten irade lazım. Bu iradenin ortaya koyulması lazım. Bu irade ortaya koyulmadan biraz önce söylediğim garantili projelerle dış ticaret açığının e, kapatılamaması durumunda bu tüket, tüket, tüket sürekli tüketerek büyümenin e, başa bela olduğunu ama hükümetin de bundan kurtulamadığını, çünkü buna toplumu alıştırdığını, bu alışkanlığın devam etmesi durumunda ise toplumun en azından ilerisini düşünerek hakikaten bu ülkenin e, tasarrufa ve üretime önem verecek bir dereceye gelmesi konusunda bilinçlenmesinin lüzumlu olduğunu görüyorum ama toplumda böyle bir hareket var mı?
Evet.
Çünkü toplumda diyor ki çoğunluk biz de canımızla uğraşıyoruz diyor. Yani elimizdeki yetmiyor diyor. Ya onun artışını istiyoruz.
Tabii.
Haklı, insanca yaşayabilmek için. Ama sen arttırdığında onu kaynaklarını borçlanarak ve tüketerek bulduğunda iki ay, üç ay belki çözdüm diyorsun. Ondan sonra aynı husus emme basma tulumba gibi önüne geliyor. Şöyle bitireceğim. Şimdi benim gördüğüm durum şu.
Türkiye Cumhuriyeti'nin en önemli meselesi şu anda, hani çözümlerden bahsediyorsak tasarruf. Ama bu tasarruf şu anda devlette, devlette yapılabilir gibi gözüküyor mu?
Tasarruf da halktan bekleniyor.
Hayır. Vatandaştan bekleniyor doğru.
Tabii Cumhurbaşkanı açıkça söyledi.
Vatandaş da tasarruf yapsın. Onda, onda, onda tasarruf demek illa efendim işte bir parayı bir yere saklamak etmek demek değil.
Tasarruf yapın dedi. Tabii.
Yani kullandığını azaltmak, suyu e, çok fazla sarf etmemek, elektriği tasarruflu kullanmak, bu hepimize öğretilmiştir. İlkokullarda, anaokullarda yetiştiğimizde annemiz, babamız, çevremiz, bu hep söylenir. Yani tasarruflu ol denir. Tasarruftan daha güzel bir şey yok. Dünyada en zengin memleketlerde insanların tasarruf yaptığını görürsünüz. Yani böyle lüzumsuz sarfiyatlar değil. Ben şöyle e, burada sözümü tamamlamak istiyorum. Mesela Türkiye Cumhuriyeti'nin tasarruf etmesi gereken iki unsur var şu anda. Bir su, ikincisi enerji. Muhakkak. Muhakkak. Yani devlete de söylerken vatandaşa da söylemek zorundayız. Çünkü bugün baktığımızda Türkiye Cumhuriyeti'nin mutlak bir e, su konusunda devlet politikasına ihtiyacı var.
Peki.
İstanbul bunun örneğini kırmızı alarmla veriyor şu anda. Varımızı yoğumuzu hakikaten su tasarrufu üzerine kullanmamız ve yapmamız gerekiyor. İkincisi enerji ve enerjide dışa bağımlıyız. Veresiye aldığımız bir Rusya var. Ödeme vakti gelecek. Diğer enerji kaynaklarında da şu anda içeriden enerji üretebilmek, tüketimi karşılama hususunda son derece geride kalıyor. Mutlak bir tasarruf bütün vatandaşların A'dan Z'ye herkesin uygulaması ve uyması gereken husus. Bir diğer husus da bence belediyelerin. Bu belediyeleri isimlendirmiyorum ama bir örnek vererek tamamlayacağım. Bütçe kısıtlı mı? Kısıtlı. Kaynak yeterli mi? Değil. O zaman ne yapacaksın kardeşim belediyelerde? Bir defa prestijli denilen yatırımları tatbik etmekten vazgeçeceksin. Önceliklerin senin elzem olan, acil olanlara, mesela ulaşımda, metroda, orada burada biraz sonra onları isimlendiririm. Çünkü senin tasarruf etmen hem kaynak oluşturmak bakımından önemli hem de e, elindeki kıt kaynakları insanların acil ihtiyaçlarına karşılamak bakımından önemli. Bence Türkiye Cumhuriyeti'nin burada e, çıkarması, bu milletin çıkarması gereken en önemli ders devletin, devlette o zihniyet yok şu anda.
Peki.
Tasarruf, tasarruf, tasarruf. İkincisi ise elbette tüketerek büyümek değil, üreterek büyümek. Üreterek büyümek ise Türkiye Cumhuriyeti bin dokuz yüz ellili yıllardan sonra terk edilmiş. Tekrar bu zihniyetin kazanılması yönünde çaba. Bak şöyle söyleyeyim, bitiriyorum İsmail. Bir yıl dört ay önce bir şey söylemişim. Bak bir yıl dört ay. Şeyini de buldum. Yayın zamanını da buldum. İlk dört Nisan iki bin yirmi iki tarihinde bir konuşmam. İnternette de var, isteyenler bulabilir. İnsanların bana güldüğü bir dönem. Gülüyorlar yani bana. dört Nisan iki bin yirmi iki seçimler öncesinde hararetli televizyon programları. Orada söylediğim bir söz şu.
Diyorum ki Ekim ayı gibi süper bono çıkarmak zorunda kalacak hükümet. üç aya yüzde kırk elli faiz gibi süper bono çıkabilir. Eğer bir yerden elli milyar dolar bulamazsa hükümet iki bin yirmi iki üç aylık cari açığın yirmi yedi milyar dolar ne yapacağım belli değil. Devamı var bunun, biraz sonra söylerim. Aynısını on dokuz Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde yine söylemişim. beş altı Haziran iki bin yirmi üç tarihlerinde Mehmet Şimşek geldikten sonra söylemişim. Aha şimdi Profesör Doktor Erhan Aslanoğlu söylüyor. Enflasyona endeksi süper bono gelebilir sıfır iki sıfır sekiz iki bin yirmi üç. Ha ben ekonomistim, oradan belirlemedim ama baktım ekibimiz var sahada sağ olsun. Onlar görüyor, bakıyor. Ekonomisti var, siyasetçisi var, hepsi var. Söylüyor. Diyorlar ki ya bu iş dönmez kardeşim. Dönemez böyle. Çünkü ayağını yorganına göre uzatmıyorsun. İsraf devam, tasarruf yok. Harcıyorsun bol keseden. Nereden kimin parasını harcıyorsun? Hesap vermiyorsun. Sonuçta Türkiye Cumhuriyeti'nde şu anda Erhan Aslanoğlu Profesör Doktor diyor ki kardeşim Merkez Bankası Başkanı'nın yüzde elli sekizlerde enflasyonu yıllık gördüğü yerde sen enflasyona endeksli süper bonoyla karşı karşıya kalabilirsin.
Peki.
Ondan sonrası artık ne olur belli değil.
Şimdi